Merhaba arkadaşlar. ÖSYM'de çıkmış sorulara devam ediyoruz. Renk ve aydınlanma ile ilgili birkaç soruya daha bakalım. 2013 LYS'de çıkmış bir soru. Renk kuramına göre ışığın ve boyanın renklerinden her biri 3 farklı rengin değişik oranlarda birleşimi ve karışımı ile açıklanır demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ışık rengini açıklamakta kullanılan 3 renkten biridir demiş. Şimdi ışık renklerini hatırlatacak olursak yine şablonumuzu hemen çizelim, şemamızı. Şimdi şöyle bir şema çiziyorduk ve ana renkler için kırmızı, yeşil, mavi yazıyorduk. Kırmızı, yeşil, mavi burada beyazı, kırmızı, yeşil burada sarı rengi, kırmızı, mavi magentayı, yeşil, mavi ise çiyanı oluşturuyordu. Soru gayet basit arkadaşlar. Şimdi burada bize ana rengi soruyor. Ana rengimiz zaten kırmızı, yeşil, maviden biri olacak. Cevabımız burada Adana olur arkadaşlar. 2019 TYT sınavında gelmiş bir soru. Şimdi bu sorumuzda da değerli arkadaşlar bize bir tane şekil vermiş. Sorumuzu düzeltelim hemen. Işığı yansıtmayan bir masanın üzerine şekildeki gibi O merkezli ve R yarıçaplı bir yarım çember çizilmiştir. Bu yarım çember şeklinin üzerine masaya dik olacak biçimde bir perde ve perdeden R kadar uzaklıkta K noktasına da noktasal bir ışık kaynağı şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perdenin tam ortasında bulunan dikdörtgen şeklindeki P bölgesinden geçen ışık akısı ile ilgili. Şimdi arkadaşlar önce ışık akısı nedir? Bunun bir tanımını yapalım. Işık akısı phi ile gösterilir. 4 pi i'dir. Tanımı ise birim yüzeye düşen toplam ışık miktarıdır. Yani sen bu noktada şöyle bir alanımız varsa ya da bunu şu şekilde de çizebilirim. Bir levha gibi düşünecek olursak şöyle çizelim. Şöyle bir levha çizersek ve buraya bir ışık kaynağı yerleştirirsem buradaki aydınlanma 4 pi i'dir. Şimdi burada 90 derecelik bir açıyla ışığın geldiğini düşünüyorum levhaya. Şurası 90 derece. Eğer ben levhayı bu şekilde yatırırsam arkadaşlar, eğersek Işık kaynağı da burada olursa belli bir açıyla düşmüş olur. Şurada bir alfa açısıyla düşmüş olur. Dolayısıyla ışık kaynağı değişmedi ama levhanın alanı değiştiği için üzerine düşen ışık miktarı değişeceğinden ışık akısı da değişmiş olur. Şimdi sorumuza baktığımız zaman P bölgesinden geçen ışık akısı ile ilgili soru sormuş. Noktasal ışık kaynağı L noktasına getirilirse diyor azalır diyor. Şimdi K noktasında dikken değerli arkadaşlar L noktasına yani K'dan L'ye getirilirse burada belli bir açıyla düşeceği için aynı buradaki gibi yani dikten dik kısımdan belli bir açıyla gelmiş. Levhanın alanı azalacağı için ışık kaynağı burada belli bir açıyla geleceği için azalır arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğru diyebilirim. Noktasal ışık kaynağı L noktasına getirilirse değişmez diyor. Zaten ben buna azalır diyorsam değişmez yanlış olmuş oluyor. Bölgenin alanı büyütülürse artar. Çünkü demin mesela bu kadarlık bir alana düşüyordu toplam ışık miktarı. Şöyle düşünelim. Şimdi ise sen levhanı büyütürsen eğer şu şekilde, o zaman daha çok ışık miktarı düşeceği için bu bölgeye toplam ışık miktarında artmış olur. Cevabımız da burada Denizli olur değerli arkadaşlar. 2014 yılında LYS'de çıkmış bir soruya bakalım. İki farklı ışık renginin karışımı sonucu beyaz renk elde ediliyorsa bu renklere birbirinin tamamlayıcısı denir. Ya bakın şemamızı tekrar çiziyorum. Bakın bunu çok yaptık çünkü hep aynı şeyleri sormuştu bize. Yine ışık ana renkleri kırmızı, yeşil, mavi arkadaşlar. Tekrardan yazarsak bunu, buraya kırmızı diyorum. Burası yeşil. Buraya da mavi dedim. Kırmızı, yeşil, sarıyı, kırmızı, yeşil, mavi tam burada beyazı, burada magentayı, burada da çiyanı oluşturur. Soru bize ne diyor arkadaşlar? Birbirini tamamlayıcı renkler. Şimdi kırmızı ve eflatun, yani magenta diyor. Kırmızı ile magentaya baktığım zaman kırmızı ile magentanın birleşimi kırmızı magenta neyi verir arkadaşlar burada? Beyazı verir mi? Vermez. Çünkü magentanın içerisinde ne var? Kırmızı artı Mavi var. Zaten burada da kırmızı vardı. Beyaz rengi kim oluşturuyordu? Kırmızı artı yeşil artı mavi oluşturuyordu. Dolayısıyla bu oluşturmaz. Kırmızıyla çiyana baktığım zaman çiyanda ne var? Mavi artı yeşil var arkadaşlar. O zaman kırmızı artı mavi artı yeşil oluşturur değerli arkadaşlar. Sarıyla maviye baktığımda kırmızı artı yeşil var. Burada da kırmızı artı yeşil ve mavi birleşirse yine beyazı oluşturur. O zaman cevabım burada 2-3 olur değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.